Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuza başladık. Şöyle karakterimizi değiştirelim. Şu. Çok komik. Neyse bunu seçelim, iyiymiş. Benim hoşuma gitti. Şöyle gerçek dünyayı yaratalım. Tamam. Yarattık. Gidiyoruz. Şöyle odun kırmaya gidelim arkadaşlar. Kolum odun renginde. Dur. Kendimize yatak yapacağım. Gel lan buraya. Heh, öldürdüm. Şunu da öldürelim. Tamam. Bunu da öldürdüm arkadaşlar. Çok iyi. Bir dakika, şu taraflarda da koyun olsa çok iyi olur. Tavuk. Gel lan buraya. Tamam. Tavuk da oldu. Şöyle şimdi odun kıralım arkadaşlar. Kendimize ev yaparız. Şöyle. Tamam. Kırıyoruz. Şöyle. Tamam. Kıralım. İyice. Bitsin. Şöyle şöyle. Tamam. Bu bitti. Şimdi arkadaşlar kendimize çalışma masası yapalım. Şöyle. Şöyle. Tahta. Tahta olsa yeter. Birazcık da kapı. Tamam. 3 tane kapı yeter. Şunu kıralım. Şöyle. Tamam, kırdık. Şimdi arkadaşlar biraz daha odun kırmamız lazım. Şu, aha, biraz daha koyun bak. Şöyle öldürelim. Şöyle. Öl öl. Tamam. Yün çıkmadı. Neyse. Bunu öldürelim. Şöyle. Gel lan buraya, kaçma. Neredesin? Tamam. Çıktı, evet. Tamam. Şöyle şu yatağı yaptık. Şöyle şimdi şunu da kıralım arkadaşlar. Tamam, kırdık. Şimdi gidelim. Biraz daha odun kıralım. Şuradan dikkatlice geçelim. Tamam. Şunu kıralım. Şöyle. İyice kıralım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu arada hayatta kalma oynuyoruz. Şöyle. Şunu da kıralım. Tamam. Dur, bitmedi. Bir daha. Şunu da en sonuncu. Tamam. Şimdi şurada kendimize tahta yapalım arkadaşlar. Şöyle. Tahtalar yapalım. Hızlıca. Tamam. Yaptık.
Şunu da kıralım. Diyor kendimize birazcık balta yapalım. Balta bir de kazma. Tamam. Yaptık. Şunu da kıralım arkadaşlar. Sonra gideriz madene. Şöyle etrafta maden arayalım. Koş koş koş. Hemen koşalım hızlıca. Maden. Şu dağdan maden bulabiliriz aslında. Tamam, gidiyoruz arkadaşlar. Koşalım, koş koş koş. Aha, kömür bile buldum ya. Buradan gözüküyor. Tamam. Şuradan çıkabilsem daha çok iyi olur. Dur, şuradan çıkmayı deneyeyim bari. Küreğim olsa çok güzel olur. Ama arkadaşlar küreğim yok. Neyse. Buradan şuraya atla. Allah'ım. Çok korktum ya. Öf, düştüm. Şöyle. Şuradan da şöyle. Bir dakika, bende toprak olacaktı. İşte burada. Çıkalım. Tamam. Dur ya. Öf öf ya. Öf, çıkamıyorum bir ya. Az kalsın düşüyordum. Allah'ım ya. Öf. Ben nerede kaldım böyle? Şöyle gidelim. Tamam. Şu eti yiyeceğim ya. Karnım çok acıktı. Tamam, yedik. Buraya gelmeyeceğim bir daha. Şöyle gidelim. Suya bak ya. Suya bak. Siyah su. Neyse. Şu odunları da kıralım arkadaşlar baltamızla. Tamam, burada. Kıralım. Balta sayesinde arkadaşlar hızlıca kırabiliriz. Şöyle. Kıralım. Suya kimse girdi. Ne girdi? Neyse. Kimse yokmuş. Şu odunu da kıralım. Şöyle. Tamam. Kıralım. Köy bulsam arkadaşlar çok iyi olur. Tamam. Şöyle uzaklara gidelim. Of. Siyah su da çok iğrençmiş. Dur. Domuz gel lan buraya. Hı, hiç çıkmadı. Neyse. Şöyle. Tavuk. Aha, bir vuruşla gitti. Şu taraflarda köy olabilir ya bence. Gidelim bir bakalım. Allah, bacağım.
Neyse. Şöyle gidelim. Şuradan şuraya zıpla. Tamam. Tamam. Şuradan şurayı da tamam. Zıpladık. Bakalım. Köy yokmuş. Yolun sonu. Yolun sonu mu ya burası? Evet. Yolun sonu. Neyse. Biz odun kırmaya devam edelim. Burada ev kurulur kendimize. Şöyle kıralım. Bir sürü tahta yapıp arkadaşlar. Bir dakika. Kendimize ev yaparız. Tamam, kırıyoruz. Şunu da. Şunu da. Tamam. <clears throat> Şöyle şunu da kıralım. Oduncu oldum resmen ya. Şöyle. Şunu da. Şunu da. Tamam. Şimdi arkadaşlar kendimize birazcık tahta yapalım. Şöyle çalışma masamızı alalım. Şuraya tahta nerede? Burada. Oho oho. Bir sürü tahtamız oldu. Bir sürü. Bu ne? Bu ne be? İstemiyorum ben bunu. Neyse. Kıralım. Şöyle. Burada kendimize ev yapalım arkadaşlar. Ama küçük bir olsun. Büyük eve ihtiyacımız hiç yok. Kafamızı sokalım. Yeter. Şöyle şunları da. Büyük ev oldu ya. Neyse. Şuradan getirebilirsek. Getirdik mi? Tamam. İyi oldu. Şunları da şuraya koyduk. Dur, karnım acıktı. Yiyeyim bari. Of, zehirlendim. Hemen su bulmam lazım. Suya girmem lazım. Nerede lan su? Burada burada, çabuk girmeliyim. Girdim. Birazcık suda durayım bari. Neyse, çıkayım. Eve devam edeyim yapmaya. Benim bir sürü bloğum var şurada. Tamam. Yapmaya devam edelim arkadaşlar. Şuraya çık. Tamam. Yapıyoruz iyice. Tamam. Az kalsın düşüyorduk ya. Neyse. Yapmaya devam edelim. Şöyle. Bloğumuz kalmadı galiba. Evet, burada. Neyse. Devam edelim. Şöyle şu bloklarda koyduk mu? Şöyle. Şöyle şuralardan. Bir dakika. Şuradan. İnşallah arkadaşlar blok yeter. Şöyle şuradan da. Tamam, şunları da koyarım. Düşmeyeyim ya. Neyse. Şöyle. Tamam. Öf, bloğumuz yetmedi. Şunları da şuradan.
Dur şunu kırayım. Bir dakika. Tamam. Kırdım. Şunları da şuradan. Tamam. Şöyle. İçine de yatağına koyalım. Şöyle. Tamam. Koyduk. Bir dakika şunu kıralım. Sonra kapılarımızı koyarız. Bir dakika. Evin içinden çıkayım. Kapıları da... Oy. Kapıyı yanlışlıkla ters koydum. Kıralım. Tamam. Tamam. Çok güzel oldu. Şöyle yatağımızı da koyduk mu? Sandık oluyor mu ya bu arada? Bakalım. Evet, bir tane sandık oldu. Şöyle. Neyse arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Videomuz bu kadardı.